Bütün oylar M H P. Bana tek başına gitti bana. Devlet baba, devlet baba, ihtiyar.
Değerli Nevşehirli kardeşlerim, Erdoğan Cumhurbaşkanı makamını felç etmektedir. Açık saçık siyasete soyunmaktadır. Her gün meydan meydan dolaşmakta, Avrupa'ya gitmekte, durmadan başkanlık ve yeni anayasa propagandası yapmaktadır. Devlet ve hükümet akıl tutulması yaşamaktadır. Akla hayale sığmayan yanlış ve gaflet dolu uygulamalar arkası arkasına sahnelenmektedir. Erdoğan on yedi yirmi beş Aralık faciasının hesabını verip yolsuzluk ve rüşvet iddialarından dolayı mahkeme önüne çıkmak yerine başkanlık için canını dişine takmaktadır. Yüce kitabımız Kur'an siyasetin gündemindedir. Kabe, Kudüs, İmam Hatipler, başörtüsü ve Diyanet İşleri siyasetin konusudur. Nevşehirli'nin sorunlarından bahseden yoktur. Libya açıklarında Türk gemisine düzenlenen saldırı ve verilen notalarla geçiştirilmiş, sözde diplomatik girişimlerle durum idare edilmiştir. Libya'nın Tobruk limanının on üç mil açığında, yani uluslararası sularda gemimiz saldırıya uğramıştır. Uçaklarımız düşürülmüş, Mavi Marmara baskını yaşanmış, bu defa da bir Türk gemisine havadan ve karadan saldırı yapılmıştır. Bu ne kepazeliktir, bu ne acziyettir. Önüne gelen Türkiye'ye bindirmekte, gücü yeten çekimker, çek, çemkirmektedir. Hükümet ise başka gündemlerin elinde, Cumhurbaşkanı ise başkanlık rüyasındadır. Dün Rize'ye giden Erdoğan yine bildik ve malum tekrarlarını sıralamıştır. Erdoğan kutlu dinimizi şirret ve hayasız niyetlerine alet etmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinden atıp tutmaktadır. Bildiğiniz gibi Diyanet İşleri Başkanı'na lüks ve pahalı bir otomobil alınmıştı. Bu konu çok tartışılmış, çok sorgulanmıştı. Artan kamuoyu baskısı yüzünden yüksek rakamlara alınan bu otomobilin satılmasına sonunda karar verilmiştir. Yani gecikmeyle de olsa yanlıştan dönülmüştür. Ne var ki Erdoğan bundan rahatsız olmuştur. Rize'de diyor ki benim bilgim olsa ben derdim ki Mehmet Hocam ne yapıyorsun? Niye satıyorsun? Senin bineceğin Mercedes'in fiyatı ne ya? Gazetelerin attığı manşetlere niye bakıyorsun? Nevşehirli kardeşlerim, duyun bu sözleri. Sizlere kuru ekmeği bile fazla bulanlar, Piyasa fiyatı bir milyon altı bin lira, altı bin altı yüz kırk bir lira olan bir otomobilin alınmasına sıcak bakıyor, normal görüyor. Erdoğan'da ne var bunda diyor. M H P ile yürümek için evet diyecek misiniz? Kundaktaki yavrularımızın hakkını haramzadelerin burnundan fitil fitil getirmek için bizim yanımızda duracak mısınız? Kur'an'la aldatanlara hadlerini bildirecek misiniz? İşte milli iradenin gür sesi, işte Nevşehir'in yılmaz nefesi, işte helalin çığlığı, işte doğruluğun tercihi. Allah hepinizden razı olsun. Yolumuz Nevşehir'in yoludur. Bizimle yürü Nevşehir. Hedeflerimiz büyük, ülkülerimiz berrak ve herkesi kapsamaktadır. Kaynaklarını hesaplayarak açıkladığımız plan ve projelerimiz bir yönüyle iktidar programıdır. Emekli kardeşim, biliyorum sıkıntıdasın, geçinemiyorsun. Zor hayat şartlarına mahkumsun. Hatta karnını doyurmakta güçlük çekiyorsun. Emeklilerimize sesleniyorum. Mart ayında bin dört yüz, Eylül ayında bin dört yüz lira olmak üzere yılda toplam iki bin sekiz yüz lira emekli destek ödeneği almak için bizimle yürüyün.
Ziyaretleriyle ilimizi şereflendiren Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'i yurt gezileri için Nevşehir ilimizden uğurluyoruz. Yolunuz açık olsun Sayın Genel Başkanım. Nevşehirli hemşehrilerimiz sizi saygıyla, hürmetle uğurluyorlar. Yolunuz, bahtınız açık.